Onların bir alametlerinde birisi de budur. Ne kadar zengin olsalar bilecekler ki bu Allah tarafında onlara verilmiş bir maldır. Mal Allah'a aittir. Onlar malın bekçisidirler. Allah yolunda harcarlar. Cömerttirler. Cimri olmazlar. Gerçek mümin malını hiçbir şekilde o malın sahibi kendini bilmeyecektir. Bilecek ki gerçek malın sahibi Hazreti Allah'tır. Sadece onun görevi o malın bekçiliğidir. Allah-u Zülcelal da demiş malımı yerinde kullan. O da Allah'ın Azze ve Celle rızasında o malı kullanacaktır. Bir mümin cimri olamaz. İmanla cimrilik ikisi bir kalpte bulunması mümkün değildir. İkisi bir kalpte olmaz. Ya iman ya cimrilik, ya cimrilik ya iman. Onun için Allah Azze ve Celle gerçek müminlerin avsaflarından birisi cömertliktir. Bir insan cömert değilse demek ki gerçek mümin değildir. Ulaike humul mu'minune hakka. Allah bizzat diyor. Bunlar gerçek müminlerdir. Hakkan bunlar mümindirler. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. Bunlar için Allah tarafında hem büyük dereceler vardır, hem mağfiret vardır, hem de çok mükerrem, muazzam bir rızık vardır. Bunlar için Allah yanında büyük dereceler var. Onlar için Allah tarafında mağfiret var. Onlar için Allah yanında evet mükerrem, muazzam, müşerref bir rızık vardır. Öyleyse biz gerçek mümin olmak istersek biz kendimizi Cenab-ı Hakk'ın Azze ve Celle bize gösterdiği bu ayet-i kerime ile kendimizi ölçmeliyiz.